Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün yine farklı bir saatle karşınızdayız. Çünkü yoğunluktan dolayı her zaman istediğimiz saatte veya belirli bir saatte yayın yapamıyoruz. Onun için kusura bakmayın. Bu akşam da bazı önemli konular olduğu için bir yayın yapalım dedik ve birkaç dakikada olsa 15-20 belki biraz daha fazla bu konuyu konuşmak istiyoruz. Dün hatta bugün sabah önceki günde konuştuğumuz için konunun devamı var. Devamlılığı açısından bunu konuşmak gerekiyor. O da nedir? Amediye'de bir saldırı oldu. Daha evvel bir belge çıktı ortaya. Sonra KDP bu belgeyi yalanladı. Sonra bir saldırı oldu. Bugün HPG'nin açıklaması oldu. Murat Karayılan'ın bugün Fırat Haber Ajansı'ndaki açıklaması oldu ve sabah bu konuya dair bir yayın yaptık. Aslında yarın da Yeni Özgür Politika bir manşet yapmış. Bütün bu konuları konuşmamız gerekiyor. Şimdi kamerayı şöyle düzelteyim. Herhalde ses sorunu yok. Ses geliyor. Ses geliyorsa, eğer gelmiyorsa zaten yazacaktınız. Şimdi kimse yazmadığına göre demek ki bir sorun yok. Şimdi arkadaşlar aslında gündemde başka konular da var. Yani yoğunluk var, seçimler var, ön seçimler var, açıklamalar var, eleştiriler var, öz eleştiriler var. Bu Dersim meselesi var. Dersim'de ittifak içerisinde ittifak, yani daha evvel genel seçimlerde DEM Parti veya HDP ile ittifak yapan bazı partiler veya gruplar şimdi Dersim Belediyesi'ni almak için bir başka bir ittifak kurdular. Bu ittifak valiyle görüşüyor, vali onlarla görüşüyor. İşte vali AKP ile görüşüyor, sonra diğerleriyle görüşüyor. Yani karışık bir durum var. Ne olacak, nereye evrilecek belli değil. Fakat yarın bu konuya dair bir yayın yapacağız arkadaşım, gazeteci arkadaşım Erdeler ve Dersim'de bu gelişmeleri takip eden insanlarla, siyasetçilerle ve belki Twitter'da da bir oda açarız, konuşuruz. Yani bu Dersim olayı nedir, ne değildir, orada neler oluyor, kim neler diyor. Şimdi bunu konuşacağız. Bak Daniel demiş ki ABD Irak'tan çekiliyor mu? Sizce ne olur? Bu akşamki konumuz değil ama hemen cevap vereyim. Amerika Savunma Bakanı'nın bir açıklaması oldu. Bir toplantı yapacaklar önümüzdeki günlerde. Ve Amerika'nın yani durumu netleşir fakat bir çekilme durumu falan olmaz. Çünkü Amerika Irak ve Suriye'den çekilirse yani o zaman ortalığı tam olarak İran'a bırakmış olur. Onların perspektifine göre. Dolayısıyla bir çekilme durumu falan olmaz. Amerika siyaseten zaten Irak'ta ama Amerika'nın Irak'taki askeri gücü sınırlı. Fakat hava sahası Irak hava sahası Amerika'nın elinde. Şimdi arkadaşlar Şöyle bir konuya girmeden evvel sabah bir yayın yaptık. Murat Karayılan ZAP için, ZAP'taki gelişmeler için bir açıklama yapmıştı. Ve bu yayını eğer izlemediyseniz izlemenizi öneriyorum. Burada bu bizim YouTube kanalı Karayılan'dan ZAP açıklaması KDP ve Ankara ve KDP'ye önemli mesajlar var. Bu yayını sabah yaptık. Çünkü sabah ANF'de vardı ve yani izleyeniniz vardır, izlemeyeniniz de vardır. Eğer izlemediyseniz bu yayından sonra, yani bu canlı yayından sonra gidip orada, yani bu kanalda, bizim kanalda bu yayını izlemenizi öneriyorum. Çünkü bu röportajın geniş bir hali, yazılı hali yayınlandı. Hem ANF'de hem Özgür Politika'da. Ben de 10 dakikada özetledim. Yani önemli mesajları, tabii 10 dakikada hepsini aktarmak mümkün değil ama özetledim orada. Ve tabii yorumlar da ekledim. Fakat zamanınız varsa ve yapabiliyorsanız gidip röportajın tümünü de okuyabilirsiniz. Yani tümünü okusanız o zaman tam olarak ne dediğini daha iyi anlamış olursunuz. Bir, bunu hatırlatayım. İkincisi, tam konuya girmeden evvel tekrar bir hatırlatma yapayım kanala ilişkin. İşte beğen ve paylaşma ve benzeri etkinlikleri, etkileşimleri yapın ki sesimiz daha fazla insana ulaşsın. Sizler de burada bizi izliyorsunuz, yorum yazıyorsunuz, soru soruyorsunuz. Dolayısıyla ne kadar fazla insana ulaşırsak o kadar iyidir. Onun için desteğiniz önemlidir. Desteğinize ihtiyaç var diye düşünüyorum. Şimdi sorulara şöyle bakacağım. Yani Amerika, Irak, şu bu falan onlar konuşuluyor. Mesela bir soru daha var. Ben belirlediğim konuya girmeden evvel Yusuf Abakay sormuş. Amed Dicle Bey, bilginiz üzerine ABD Türkiye'ye F-16 verecek diye bir anlaşma var. Sizce ne olur? İlerleyen günlerde ABD Türkiye'ye destek verir mi? Bir anlaşma yok. Amerika yönetimi Kongreye F-16'ların Türkiye'ye verilmesi için mektup gönderiyor. İşleyiş öyle. Ve bu biraz süreç uzayacak gibi. Yani ama günün sonunda Amerika Türkiye'ye F-16 verecek. Türkiye hem F-16 istiyor hem de F-16'nın çeşitli şeyleri, yedek parçalarını istiyor. Dolayısıyla bir NATO üyesi olduğu için ve işte NATO'nun güvenliği, çeşitli anlaşmalar, angajmanlar vesaire var. Amerika'da da seçim var. Şu anda Biden yönetimi, Beyaz Saray yönetimi F-16'ların verilmesini istiyor. Fakat F-16 Biden istedi diye hemen verilmiyor. Kongre ve Senato'da bunun geçmesi gerekiyor. Dolayısıyla Oradan geçmesi biraz zaman alabilir. Şimdi Amerika'da yönetim, kongre ve benzeri artık seçimle uğraşıyor. Biden adayı, tekrar Trump mı aday olacak, kim kazanacak, bu iş nereye gidecek? Biraz belirsiz bir durum var orada. Ama bugün olmasa yarın, bu sene olmasa seneye bu F-16 şey verilecek. Erdoğan istedi diye değil. NATO'nun güvenliği, NATO anlaşmaları çerçevesinde verilecek. Dolayısıyla bu 2 yılda sürebilir, 1 yılda sürebilir, 4 yılda sürebilir. Bunu bilemiyorum. Bence bunu Türkiye'de bilmiyor, Amerika'da bilmiyor. Onun için yani buradan net bir cevap vermemiz mümkün değil. Şimdi arkadaşlar konumuza gelelim. Önce hatırlayacaksınız bir belge yayınlandı Sharp Press sitesinde. Sharp Press, Güney Kürdistan'da yayın yapan bir yayın organı bu belge ve buna dair biz de bir yayın yaptık. Geçenki yayında da anlattım. Burada ne olmuştu? Burada şu belgede yer alan bilgilere göre deniliyor ki Zeravani güçleri, yani KDP'ye bağlı özel güçler, Mesut Barzani'ye doğrudan bağlı özel güçler, Zeravani güçleri, başında da Aziz Veysi'nin olduğu bir silahlı yapı. Bu güçler demişler ki nerede bir PKK'liyi görürseniz hemen vurun. PKK'lilerin arabalarını görürseniz hemen ateş açın, onları yakın, teslim olmalarını izleyin ve benzeri. Ve bu çok yayıldı internet ortamında, Güney Kürdistan medyasında da yayıldı ve biz de yayın yaptık ve bazı insanlar da dedi ki işte öyle değil böyle falan. Sonra KDP'nin Zeravani güçleri çıktı, dedi ki bu belge sahtedir, öyle bir şey yok dediler. Bunun üzerine bizler de dedik ki zaten ilk yayında da demiştik yani böyle bir şey olmasını hiçbirimiz istemiyoruz. KDP böyle bir şey yapmasın. KDP'nin böyle bir şey yapması Kürtlerin çıkarına değil Türkiye'nin çıkarına olur. Dolayısıyla KDP'nin kendi de şu anda bir zor durumdadır. Ekonomik olarak iç sorunlar, işte kendi aralarında sorunlar var ve benzeri. Dolayısıyla KDP'nin böyle bir şey yapması doğru olmaz ve benzeri şeyler söyledik. O yayın da orada duruyor. İlk yayını da sildik. Dedik ki madem sahtedir diyorsunuz, hadi buna inanalım. Ama gerçekten de demek ki bu belge sahte değilmiş. Yani zaten bu belge daha Sharp Press sitesinden silinmedi. Yani belgenin sahte olup olmadığını biz expert değiliz, belirleyemeyiz. Biz pratikte olup bitenlere bakarız ve pratikte ne oldu? Pratikte dün Amediye'de HPG'lilerin içinde olduğu bir gruba KDP'liler saldırdı ve işte Akşam saatlerinde de İçişleri Bakanlığı, Federal Kürdistan Bölgesi'nin İçişleri Bakanlığı adına denildi ki işte PKK'ler bize saldırı yapmış, biz de meşru savunma çerçevesinde cevap vermişiz. Füzelerle saldırı olmuş. Arabadan füzelerle, o da nasıl oluyorsa yani füzelerle arabadan falan ve bir kontrol noktasına geldiler. Sonra onlar bize ateş açtı. Biz sonra şey yaptık. Biz sonra cevap verdik ve benzeri. Tabii açıklamanın devamında şöyle bir şey de söyleniyor. Diyor ki işte barışçıl çözüm ve istikrarın tesisi için barış çabalarını destekleyeceğiz. Yani nasıl destekleyecek, kim destekleyecek, neyi destekleyecek o da belli değil. Yani kastettiği işte Türkiye ile PKK arasında bir barış görüşmesi olursa biz destekleyeceğiz. O mu kastediliyor falan ama neyse KDP'nin İçişleri Bakanlığı dedi ki önce onlar bize saldırı yaptı. Ve insanlar da dedi ki neler oluyor? Şimdi bir yandan şu belgede aynen yazılanlar pratikte gerçekleşti. Arabaları gelirse diyor onlara önce bir teslim ol çağrısı yapın. Teslim olmazlarsa o zaman tak tak ateş açın deniliyor. Belgede şöyle yazılıyor. Soranca bilenler bilir. Şimdi KDP'nin İçişleri Bakanlığı, onlar diyor ki Kürdistan İçişleri Bakanlığı ama YNK ve Goran çünkü hükümet koalisyondur. Hükümetin diğer ortakları da diyor bizim böyle bir şeyden haberimiz yok. Daha evvel birçok şeyde, birçok konuda böyle oldu. Onlar diyor ya böyle bir şeyden haberimiz yok. Bu İçişleri Bakanlığı kendi kendine şey yapıyor. İçişleri Bakanlığı da kimdir? Eski Parastı'nın başkanıdır. Yani Mesrur Barzani'den sonra Parastı'nın KDP istihbaratının Reber Ahmet KDP istihbaratının başındaki kişidir. Aslında çok temiz bir adam değil. Kürt falan olması çok önemli değil. Temiz bir adam değil. Başka, ben bu konu bağlamında söylemiyorum. Başka yerlerde başka şeyleri de var. Bu konumuz o değil. Şimdi bugün HPG Basın İrtibat Merkezi de başka bir açıklama yaptı. HPG'nin açıklaması da şöyle. HPG'de diyor ki öyle bir şey yok diyor. Bak diyor ki bizim diyor gerillalarımız diyor oraya oradan geçerken bir yerden diyor işte KDP'liler şey yaptı, pusu kurdu ve şöyle ben olduğu gibi aktarayım ki size bir yanlış şey olmasın, yanlış bilgilendirme olmasın. Aynen olduğu gibi diyor ki 24 Ocak günü saat 11 civarında Gire Amediye, Amediye Tepesi, Gire Amediye'ye doğru iki araçla ilerleyen güçlerimiz Sergeli mıntıkasında KDP güçlerinin pususuna düşmüştür. Yolda pusuda bekleyen üzerine doçka kurulu araçla KDP tarafından güçlerimize ateş açılınca güçlerimiz de araçlardan inerek cevap vermiş ve bu bir süre çatışma yaşanmıştır. Bu arada Türk keşif uçakları da devreye girerek uçuş yapmaya başlamışlardır. Bak, KDP güçlerince açılan ateş sonucu iki arkadaşımız yaralanmış. Ayrıca darbe sonucu araçlarımız da çalışamaz hale gelerek orada bırakılmak zorunda bırakılmıştır. Kalınmıştır. Daha sonra Türk savaş uçakları da müdahale ederek her iki aracı bombalamıştır. Yaşanan olay bu şekildedir. Yani arkadaşlar İki araba gerilla giderken orada önceden hazır bekleyen KDP'nin Zaravani güçlerine bağlı bazı güçler yolun üzerine pusu kurmuşlar. Arabanın üzerine doçka kurmuşlar. Bunlar giderken tak tak ateş açmışlar. Sonra HPG'ler de arabadan inip cevap vermişler. Bir çatışma olmuş. Orada iki gerilla yaralanmış. Bu esnada keşif uçakları, yani koordineli olmasa orada ne olduğunu nereden bilecekler? KDP ile Türkiye koordineli çalışmasa. O esnada diyor işte Türk savaş uçak keşif uçaklarından sonra savaş uçakları gelip arabalarımızı da bombaladı. Çünkü gerillalar arabayı oraya bırakıp araziye muhtemelen yayılmışlar. Arabalar kullanılamaz hale gelmiş. Dolayısıyla çatışma herhalde bir süre sonra dinmiş ve iki gerilla yaralanmış. Tabii yani isimleri kimdir, nedir, yaralanma durumları nedir ona ilişkin bir bilgi yok. Sadece olay bu şekildedir deniliyor. Amediye'de yaşanan olay budur. Şimdi şöyle bir şey oldu. Dün akşam saatlerinde KDP medyası şöyle bir haber geçti. Dedi ki Amediye'de Türk savaş uçakları PKK'ya ait iki arabayı bombaladı. Demek ki o arabalar bu arabalarmış. Yani bir şey var. Hem havadan hem karadan bir ortak, senkronize, koordineli bir çalışma durumu var. Şimdi bu Gire Amediye, yani bu gerillaların gideceği yer neresi peki? 12 Ocak'ta gerillaların Türk askerlerine yönelik eylem yaptığı yer. Yani o mıntıkaya doğru gidiyorlar. Muhtemelen Türkiye ile şöyle bir anlaşma olmuş. İşte burada bir saldırı, bir eylem daha olmasın. Siz bize yardımcı olun. Yolu kapatın, bunlar gelmesin, gitmesin falan. Yani durum bunu bize gösteriyor. Şimdi arkadaşlar bu konu bağlamında tabii Murat Karayılan'ın röportajı vardı. 12 Ocak'ta Amediye'de gerçekten ne oldu diye. Murat Karayılan diyor bizim derdimiz asker öldürmek değil ama onlar gül toplamaya gelmedi, kayak yapmak için gelmedi. Dolayısıyla onların ölümünden onları oraya gönderenler sorumlu. Karayılan öyle diyor. Bir bu. İkincisi KDP, yani o yayının detaylarını başta söylediğim gibi gidip izlemenizi öneriyorum. İkincisi bakın Karayılan'ın yarınki Yeni Özgür Politika açıklaması, yani röportajı yarınki Yeni Özgür Politika'da yine manşet KDP ulusal bir sorundur diyor Murat Karayılan. Çünkü bugün HPG de bu açıklamayı yapınca Murat Karayılan'ın bu açıklaması da şey oldu. Daha çok dikkat çekici oldu. Murat Karayılan diyor ki Türkiye devleti özetle gelip burada Kürdistan toprağını işgal etmek istiyor. KDP ile birlikte KDP de onlara yardımcı oluyor. Bir anlaşma yapmışlar. Bir Kürt örgütünün, bir Kürt partisinin KDP'yi kastederek Türkiye ile gibi işgalci bir güçle işbirliği yapmasını anlamıyoruz. Nasıl bir anlaşma yapmışlar? Bu anlaşmada Kürtlerin çıkarlarına ne var? Bunu bilmek istiyoruz diyor diye soruyor ve KDP ile Türkiye devletinin KDP ile Türk ordusunun birlikte hareket etmesini de Karayılan Kürtler için ulusal bir sorun olarak tanımlıyor. Bakın bugünkü manşet sözü yerde bırakmayız. Yarınki de şu, KDP ulusal bir sorun şeklinde tanımlıyor. Şimdi Murat Karayılan tabii şeyi de bahsediyor. Sabahki yayında bahsetmeyi unuttum. Yani zaman da çok yoktu. KDP diyor ki, Karayılan diyor ki 12 Ocak'ta diyor bu ölen askerlerin cenazesi 2 gün orada kaldı. Türk ordusu alamadı. Sonra KDP ve köylüler devreye girdiler. Onlar aldılar. Aslında belki muhtemelen gerilla bir anlaşma şeklinde de almış olabilirler. Yani istemeseydi gerilla KDP'lerin oraya gidip cenazelerini almayabilirdi, alamayabilirdi de. Aynısı 22 ve 23 Aralık'taki eylemler içinde Karayılan geçerli diyor. Dolayısıyla yani cenaze alıp götürüp Türkiye'ye vermek hani o insani bir şeydir. Yani sonuçta cenazedir. Bu konuda bir yani KDP'ye yönelik bir eleştiri yok. Sadece bir tespit var. Yani durum tespiti. Oradaki sahadaki durumun ne olduğuna dair bir belirleme. Onu hatırlatmak gerekir. Şimdi tekrar başa geliyorum arkadaşlar. Murat Karayılan'ın ne dediğini sabahki yayında gidip videoda 10 dakikalık bir anlatım var. Onu izleyebilirsiniz. Yarınki devamı da işte KDP'nin ulusal bir sorun olduğuna dair vurgusu, KDP'nin bu olumsuz pozisyonundan vazgeçmesi için işte diğer Kürt güçlerine bir çağrısı da var. Ve Amediye'deki mesele tabii bu röportajdan sonra olduğu için özetle aktardık. Yani önce bir belge çıktı, sonra KDP dedi bu belge sahte değil ama sonra pratikte aynen belgede yazıldığı gibi saldırı oldu. Sonra bu saldırıdan sonra KDP'nin İçişleri Bakanı dedi ki PKK bize saldırmış. HPG yani HPG Basın İrtibat Merkezi de bugün diyor ki hayır diyor, onlar bize saldırdı. Onların saldırısından sonra Türk savaş uçakları gelip bizim arabalarımızı bombaladı. İki gerilla yaralandı. Dolayısıyla durum bu şekildedir. Amediye'de olup bitenler bu şekildedir. Burada ilginç olan şey de bu hedef olan yani pusuya düşen PKK gerillaları Amediye tepesine doğru giderken yani o yolda pusuya düşmüşler. O Amediye tepesi neresi? 12 Ocak'ta askerlere yönelik, Türk askerlerine yönelik eylem yapılan yerdir. O açıdan önemlidir. Şimdi bakacağım mesajlarınıza ve sorularınız varsa ona göre birkaç dakikada toparlayacağım ve tekrar şiddetle sabahki yayınını izlemenizi öneriyorum. Bak bu Türk torpido yine gelmiş. Bazı arkadaşlar da bana yazmış bu Türk torpidoyu niye atmıyorsun? Bence bu Türk torpido kalsın. Şey yapsın. Amed Dicle Kürdi zamanê xwe xwedî derkeve. Freedom for kanala me Kurdî jî heye, tu dikarî her li wê derê jî ev weşan kanala Kurdî de jî heye, Peyama Qarayılan, tu dikarî her li wê derê jî temaşe bikî.
Bakıyorum, bakıyorum. Benim gibi beleş mi takip ediyor? Mesele para meselesi değil ya. Böyle şeyler ne yazıyorsun? Arkadaşlar, Ahmet Bey, KDP mi güçlü, PKK mi? Yani ne açıdan baktığınıza bağlı. KDP'nin tabii bir resmi uluslararası statüsü var. Birleşmiş Milletler, Irak Federal Anayasası tarafından tanınıyor. Yani bir statünün iktidarı orada. Ama genel anlamda, kitlesel anlamda PKK tabii. Çünkü KDP sadece Güney Kürdistan'ın bir yerinde örgütlü. Yani KDP'nin Kürdistan genelindeki seçimlerde aldığı oy oranı 400 bin bile yok. Yani Diyarbakır'da HDP'nin aldığı oyların yarısı kadar. Yarısından biraz fazla. Dolayısıyla kitlesel anlamda o kadar şey olmaz. Bu kadar bir kitle gücü yok ama para gücü var. Çünkü petrol satıyorlar, işte ticaret gücü var. Fakat KDP bir partiden ziyade bir şeye dönüşmüş, bir aile partisi, bir kartele dönüşmüş maalesef. Ve bu da bunu söylerken de yani üzülüyoruz çünkü böyle olması Kürtlerin aleyhinedir. Yani Kürtlerin çıkarlarına değil. Dolayısıyla başka türlü olması daha iyi olurdu. Türk Torpido, seni engellemeyeceğim. Sen kendine burada şey yap. Bir şey yaptığını zannet. Bak bak, Rojava'daki mesele Kürt meselesi değil, terör meselesidir. Tabii canım. Burada bir terör var tabii. IŞİD ve IŞİD'i destekleyenler. Bu konuda katılıyorum. Ameddicle, peki bu işin sonu nereye gider? Ben bilmiyorum nereye gider. Bu işin sonu nereye gidecek bence <laughs> hiç kimse bilmiyor. Yani ben şey derim ki bu fal bakmaya benzemiyor ki siyaset, Orta Doğu'daki durumlar fal bakmaya benzemiyor. KDP'ye de yani bu mesela eleştiri yapın. Niye küfür ediyorsunuz? Evet arkadaşlar, durum bu. Özetledim. Sonra gelen arkadaşlar başa gidip şey yapabilir. Yayının şimdi kapatınca başına gidip izleyebilir. 20 dakika oldu. Teşekkür ediyorum. Tekrardan şeyi belirtiyorum. Abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, görüş, öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayın. İyi geceler.